CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben sizlerle airdrop kampanyalarını, işte ön satışları vesaire her şeyi duyurmaya çalışıyorum. Bugün de sizlere on dolar kazanabileceğimiz bir airdrop kampanyasından bahsedeceğim. Referans ödülü de on dolar. O yüzden güzel bir kampanya olacak. Onun haricinde bir hatırlatmaları yapayım. cakedefi kampanyası yirmi beş Aralık'a kadar devam ediyor. yedi sekiz günü kaldı. Pascalia'ya özel elli dolar kazanma fırsatınız var. Son videoyu izleyip katılabilirsiniz. İkinci olarak Nexo yirmi beş dolar airdrop devam ediyor hala. Nexo katılabilirsiniz. Üçüncü olarak BitLova, BitExen'den otuzar T L'lik bir airdroplar var. Coin, ayrıca da CoinMarketCap etkinliği var. Bir de e, BitMEX sitesinin beş B M X token'ı var. Bunun değerinin ne olduğu belli değil ama katılabilirsiniz bunlara da. Hepsinin videoda videoları var, yani kanıtlı şekilde sizler de kat-, kazanabilirsiniz. Bugün anlatacağım da sizlere black nokta com adında bir sitenin, e, referans geliri on dolar kazanacağız buradan. Yaklaşık olarak on dolar kazanacağız. Tabii fee'ler falan olacak, anlatacağım onların hepsini. Burada normalde, e, ben bu kampanyayı on beş yirmi gün önce görmüştüm. Üye olmuştum ama yoğunluktan dolayı bakın burada da yazıyor zaten. Çok fazla insan üye olduğu için işte onaylanması iki üç haftayı bulabilir aktivasyon linkinin vesaire diyor. Bana yaklaşık bir haftada falan geldi. Sizlere daha çabuk gelebilir. En azından sıraya girmenizde fayda var yani kampanya şartları değişmeden. Çünkü ilk başta kampanya otuz dolar veriyordu. Sonradan K Y C yapanlara on dolar verdi. Şimdi yatırım yapanlara on dolar veriyor. Hepsini anlatacağım sizlere. Gördüğünüz gibi first deposit on dolar kazanıyormuşuz. Ne yapıyoruz? E, linki açıklamalara bırakacağım. Create account diyoruz. Buradan personal account seçili. Adı, soyadımızı yazıyoruz. Gün, ay, yıl, doğum tarihimizi yazıyoruz. E-mail adresimizi yazıyoruz. Şifreyi yazıyoruz. Bu da benim referans kodum. Şunu tıklıyoruz ve create account diyoruz. Bu şekilde account'umuzu oluşturuyoruz. Account'umuzu oluşturduktan sonra şuradan geleyim şöyle şu şekilde. Account'umuzu oluşturduktan sonra bakın burada şöyle bir yazıyla karşılaşacaksınız. System overloaded. İşte sıraya da kuyruğa girdiniz. Çok fazla kullanıcı olduğu için takımımız işte bunu ilerlet, iyileştirmeye çalışıyor. Size bir link gelecek arkadaşlar. Link de şöyle olacak. Bunu biraz, e, screenshotlarla anlatacağım size. Burada, e, mailinizi kontrol edin. Server at black nokta com'dan mail gelecek. İşte bekleme sona erdi. Linke tıklayın ve mailinizi verify edin diyor. Buna tıklıyorsunuz. Mailinizi verify ediyorsunuz. Artık login olabilirsiniz. Yani mail ve şifrenizle, daha demin yarattığımız mail ve şifreyle login olabilirsiniz. Login olduktan sonra yapmamız gerekenler var. E, profil kısmında e, bilgileri giriyoruz. Buradan adresimizi, şuraya, e, adresinizi yazabilirsiniz. Adres belgesi yüklemiyoruz burada. Kısaca yazabilirsiniz. Zip kısmına, posta kodunu, city kısmına da işte yaşadığınız şehri yazıp continue deyip geçebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra aşağıda da beş soruluk bir anket var. İşte diyor ki, e, ana kullanma ana amacın ne? Şurada işte beş tane soru var. Bunları kafanıza göre işaretleyebilirsiniz. Şurada, e, tutarlar var. Bunları en düşükleri, en üstteki A şıkkı işaretleyebilirsiniz. Zaten euro olduğu için bizim ülkemize göre çok fazla meblağlar. En üstteki şıkları işaretleyebilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde beş soruyu da işaretleyin ve doldurun. Yani ne yaptık? Üye olduk. E, mailimizi verify ettik ki, e, bilgilerimizi doldurduk.
Gördüğünüz gibi şurada personal datayı doldurduk. beş e, kısa question doldurduk. Son olarak da yapmamız gereken K Y C. Burada K Y C için de e, mobil aplikasyonu indirmemiz gerekiyor telefonumuza. İster Android ister iOS'u indirebilirsiniz bu şekilde. Ben iOS kullandığım için iOS'u indirdim. E, mail ve şifremle login oldum. Burada gördüğünüz gibi e, driver license, yani e, ehliyet, pasaport veya yeni kimlik kartıyla üye olabilirsiniz. Ben yeni kimlik kartımı kullandım. Yeni kimlik kartımın ön yüzünü gösterdim kameraya. Sonra arka yüzünü gösterdim kameraya. Aynı zamanda da burada video verification dediği için yaklaşık olarak on, on beş yirmi saniye süren bir video çekiyorsunuz. Kamerayı açıyorsunuz, ön kamerayı. E, ortalıyorsunuz işte oradaki yuvarlığa göre kafanızı. Daha sonra size işte kafanızı sağa çevirin diyor. Sağa çeviriyorsunuz. E, daha sonra da size üç tane sayı veriyor. İşte dört iki iki yazıyor ekranda. dört iki iki diye sesli şekilde söylerseniz video verification'da tamamlamış oluyorsunuz. Yaklaşık olarak on beş yirmi dakika içerisinde bu adım da tamamlanıyor. Üçünü de tamamladığınız zaman aslında, e, işlem tamam oluyor. Şimdi bu üçünü de tamamladığınızda şu şekilde göstereyim ben size şuradan. Şuradan black nokta com diyeyim. E, şuradan referans diyeyim. E, şu şekilde. Evet, şimdi black nokta com kriptoya girdim arkadaşlar. Black nokta com kriptoya girdiğinizde siz K Y C'nizi doğruladığınız anda, yani şurada şu video adımını yaptığınız anda şurada U S D Coin on U S D C diye göreceksiniz hesabınızda. Yani on doları burada görmeden devam etmeyin para yatırmaya. Onu gördünüz burada. Onu gördükten sonra para yatırma adımımız var. Para yatırmak için de şuradan deposit sekmesine basıyoruz. Buradan Litecoin ya da Doge olarak seçebilirsiniz. İster Doge ister Litecoin seçin. Doge'de, Doge'ye de Litecoin en düşük fee'ler. Ben F T X borsasından Litecoin yolladım. En, e, sıfır fee ile çektim diye hatırlıyorum. Sizler de şuradan kopyala yapıp yatırabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi, e, şey diyor, depositler yirmi otuz dakika içerisinde gözüküyor diyor. Zaten benim yatırdığımda görüyorsunuz burada. Ben sıfır nokta on bir L T C, on iki dolarlık L T C yatırmıştım. Bu da gitti. on dolar, on dolarımı da artık çekebileceğim. Nasıl çekiyorum? Çekmek için ben Doge'yi kullanacağım arkadaşlar. Şuradan convert diyeceğim. Mesela elimdeki, e, hatta Litecoin'i kullanayım ben. Şöyle yapayım. Elimdeki U S D Coin'i Litecoin'e çevireyim. Max diyeyim. Burada bir tutar yazıyor gördüğünüz gibi. Şuradan convert diyeyim. OK diyeyim. Gördüğünüz gibi tüm bakiyemi Litecoin'e çevirdim ben. Şimdi withdraw diyeyim. E, Doge değil Litecoin seçeyim. Buraya Litecoin adresini girmem lazım. Biraz bekle, bir Litecoin adresimi alayım. Litecoin adresimi yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır üç L T C'lik bir komisyon kestiğini söylüyor. Şuradan baktığım zaman komisyona üç nokta otuz yedi dolarlık bir komisyon kesiyor. Doge olarak baktığım zaman yirmi Doge kesiyor. iki seksen yedilik bir komisyon kesimi. O yüzden hepsini Doge olarak çekmek daha mantıklı. O yüzden siz Doge olarak yapın. Şuradan convert diyeceğim. E, Litecoin'i Doge'ye çevireceğim. Max. Şuradan convert diyeceğim. OK diyeceğim. Gördüğünüz gibi yüz elli Doge oldu. Şimdi withdraw diyeceğim. Şuradan.
Doge'yi seçeceğim. Doge adresimi yapıştırdım. Max dedim. Gördüğünüz gibi yirmi Doge seçti. Yani yüz kırk sekiz, e, tabii toplam yüz yirmi, yani kaç dolar kesti? iki nokta seksen yedi dolar kesti. Yani aslında on dolardan iki seksen yedi düşün. Yaklaşık yedi dolarlık falan bir kazanç oluyor. Burada, e, birkaç tane referans yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü her referans on dolar olduğu için en azından hani kazancınızı biraz daha arttırabilirsiniz. Burada hemen withdraw işlemi dediğim zaman telefonum onay gelecek. Onaylayacağım ve parayı çekeceğim ben. Şu an, e, ben yirmi Doge vermek istemediğim için şu an çekim işlemi tamamlamıyorum sizlere. Bir sonraki videoda olmadı çekim işlemini de gösteririm sizlere. Bu şekilde ama, e, arkadaşımın hesabında denedik ve çekim yapılabildiğini gördük. Zaten hani sitede çok hani dandirik bir site değil. Hani biraz da yolun başında olan bir site, sadece yedi bin kullanıcısı var. Ama yani yedi dolar, yedi kere on beş, yani on dört on beşten hesaplasak yine de bir doksan yüz liralık bir kazanç oluyor. En azından bir yemek parası olabilir akşam için. Zaten işlemler basit. Sadece, e, mailden s-, bir an önce sıraya girmenizde fayda var, sistemde çok yüklenme olduğu için. Sıraya girip bu şekilde sizler de etkinliğe katılabilirsiniz. E, anlatacaklarım bu kadardı. İsterseniz bu arada ben Litecoin atmayı gösterdim. Siz, e, Doge de atabilirsiniz on dolarlık. Yani şuradan deposit, şuradan, e, Doge derseniz direkt Doge olarak da atabilirsiniz aslında. Doge olarak atın. U S D coin'inizi Doge'ye çevirin. Hepsini Doge olarak çekebilirsiniz. İki yol var. Hangisini tercih etmek isterseniz. İkisi arasında zaten üç otuz yedi, iki seksen, sıfır nokta beş sent dolarlık bir fark var. Hangi yolu kullanmak isterseniz bakabilirsiniz. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben dediğim gibi biraz daha garantili airdropları, yani kesin parayı aldığımız şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Yoksa hani gün içinde ben de görüyorum çoğu kanallardan işte değişik değişik airdropları. Fakat onları çekemiyoruz sonra. O yüzden ben biraz daha güvenilirleri paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Twitter'dan, YouTube'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda da şuradan zili açmayı unutmayın. Çünkü zili açmazsanız mesela cakedefi kampanyası değişmişti. Yani beş gün önce katılanlar işte hiç yatırım yapmadı ama şu an yapanların yatırım yapmasına gerek var. Bu kampanya da yine değişebilir. Bu firmaların özelinde bir durum. O yüzden zili açarsanız bir an önce katılabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.